Değerli izleyicilerim, sevgili takipçilerim, Duygunun Mutfağı'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün beşamel soslu patlıcan yemeği yapacağız. Hadi bakalım başlayalım. Patlıcanlarımı şerit şeklinde kesiyorum. Kare kare doğruyorum. Acısını alması için hazırladığımız tuzlu suyumuzda bekletiyorum. iki adet soğanlarımı doğruyorum. dört adet biberimi doğruyorum. dört adet domateslerimi doğradıktan sonra tencereme koyduğum sıvı yağımın üzerine soğanları döküyorum. Pembeleşesiye kadar kavuruyorum. Biberlerimi de hafif bir şekilde kavuruyorum. Kıymamı ekliyorum daha sonra. Domateslerimi de ekledikten sonra iki yemek kaşığı domates salçası kullanıyorum. Sebzelerimizi çok fazla kavurmamıza gerek yok. Ee, fırınımıza koyacağımız için sebzelerimiz çok pişmemesi gerekiyor. Tuzumuzu, karabiberimizi ilave ettikten sonra tekrar bir karıştırıyorum ve patlıcanlarımızı kızartma işlemine başlıyorum. Patlıcanlarımızı da hafif bir şekilde kızartıyorum. Her yerine gelecek şekilde dağıtıyorum. Evet, yemeğimiz neredeyse bitmek üzere arkadaşlar. Beşamel sosumuza geçiyoruz. Sıvı yağımızın üzerine iki yemek kaşığı unumuzu ilave ediyoruz. bir yemek kaşığı tereyağımızı koyuyoruz. Ve daha sonra karıştırıyoruz. Ee, beşamel sosumuzun unu fokur fokur olunca iki e, su bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Sütümüz oda sıcaklığında olmasına dikkat edin.
Evet, karıştırıyoruz. Karıştırırken koyulaşacaktır. Koyulaşınca altını kapatıyoruz. Yemeğimizin üzerine her yerine gelecek şekilde ilave ediyoruz. Üzerine karabiberimizi ilave ettikten sonra fırınımıza koyuyoruz. Eğer tarifimi denediyseniz ve beğendiyseniz yorumlarınız benim için çok değerlidir. Yorum yaparsanız çok sevinirim. Beni takip ederseniz de harika ve güzel tatlarda görüşmek üzere.